Merhaba, ben Orhan Şef. Orhan Şef TV'nin bir diğer bölümü Kitaplardan Tarifler bölümüyle karşınızdayız.
Evet, bugün uzun zamandır bizi çok etkileyen kitaplardan biri olan Piri Lezzet kitabı ile karşınızdayız. Bu kitap hem içerisinde birçok lezzeti barındırıyor hem de güzel bir kurguyla bizi sürüklüyor.
Evet, Osmanlı mutfağını anlatıyor. Gerçekten beni çok etkileyen bir kitap. Her kitaptan çok etkilenmem ama bu kitap gerçekten hem sürükleyici, elinizden bırakamıyorsunuz, hem de öğretici, böyle sizi bilgiyle doyuruyor. Bir de meslekle ilgiliyseniz, yani bu aşçılıkla, şeflikle alakanız varsa inanılmaz böyle bilgi açlığıyla böyle kitabı böyle okuyorsunuz. Her böyle bilgiyi toplamak istiyorsunuz. Hatta arkasına bile baktık değil mi, kaynakça var mı diye. <laughs>
Sanki bir roman olduğunu unutup da arkasında hangi kaynaklar var diye bir araştırdık ikimiz de.
Evet.
Ya biz son dönemlerde özellikle içerisinde gastronomi konusu geçen kitaplara çok merak saldık ve onları okumaya çalışıyoruz. Ve faydalı olanları da sizlerle bu şekilde paylaşmak istiyoruz. Çünkü bu kitaplar sadece bir kurgu roman değil dediğimiz gibi içerisinde birçok bilgiyi de barındırıyor. Aynı zamanda bir şeyler de öğreniyorsunuz ve daha fazlasını öğrenmek için de istek duyuyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bence onlar içerisinde de en iyi kitaplardan biri bu olmuş. Piri Lezzet. <laughs>
Evet, meslekle ilgili çok ince ayrıntılar var. Osmanlı mutfağıyla ilgili işte doğrama usullerinin isimleri olsun, yemeklerin tabiatları, mizaçları olsun. Yani çok güzel bilgiler var. Hani siz mutlaka bunları öğrenmeliyim deyip sizi bir araştırma size doğuruyor bu kitapta. Ve bize de o doğdu zaten. Şimdi o şeylere de geçtik, o araştırmalara da. Yani böyle hem büyüleyici bir roman hem bilgi verici de bir el kitabı da, başucu kitabı artık. Benim başucu kitabım bu.
Ama bir de şey var değil mi ya?
<laughs>
İçerisinde tarifler de var. Bazen iştahınız da artıyor.
Evet.
Böyle ağzınız sulanıyor.
Aynen öyle.
Biz de işte bunu okurken dedik ki bu tarifleri biz de yapmalıyız. Bugün de zaten sizinle birlikte bu tarifi paylaşacağız. Ne yapacağız bugün? Kitaptaki aşçıbaşı, evimin aşçıbaşı.
Evet. Bu evin pir lezzeti benim. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi bu kitaptan Enderun yumurtası yapacağız. Tabii ki birçok tarif var yine Osmanlı mutfağıyla böyle yani anlatırken öyle bir Saygın Ersin Bey öyle bir betimlemiş ki anlatırken yemeği böyle direkt gözünüzde canlanıyor, kokusunu bile duyar gibi oluyorsunuz. O yüzden biz de şimdi Enderun yumurtası yapacağız sizinle. Osmanlı saray yumurtasına benziyor. Böyle daha pastırmalı, çok hoş bir yumurta.
Hadi o zaman onu yapalım, sonra da biraz sohbet etmeye devam edelim.
Evet, hem yapalım hem konuşalım. Evet, şimdi burada soğanlarımız var. Soğanlarımızı doğrayacağız. Kitapta şey de var mesela, soğan seçiyor Pir Lezzet. İşte soğan eliyle yok diyor falan. İşte bu soğan çok ay ışığı görmemiş. İşte susuz kalmış. Çok sulu bir dönem geçirmemiş. Kurak dönemden geçmiş. Hani onu bile anlıyor. Mesela pırasa seçiyor. Pırasa ayva seçiyor. Mesela ayva çok sert geçmiş. Sulak dönemden geçmediği için sertleşmiş. Bunu şöyle bir pişirmem lazım deyip orada da böyle bir ince ayrıntı veriyor. Siz böyle iyice bir şefleniyorsunuz yani. <laughs>
<laughs> Zaten bizim aşçılık, yani mutfağın en önemli şey malzeme seçicidir değil mi? Ana madde, ham maddemiz iyi olmazsa yaptığımız ürün de iyi olmayacaktır.
Tabii tabii.
Burada da bunu özel bir şekilde vurgulamış.
Evet.
Kitapta bu gibi ayrıntıları da fark edebiliyoruz.
Evet, zaten Osmanlı mutfağı dediğimizde zaten Osmanlı mutfağında aşçılar bir anlamda da tabiplerdi yani. O eğitimleri de alıyorlardı. Yani zaten hastalandığında yemekle iyileştiriyorlar. Şimdi hastalığın mizacı da yemeğin mizacını karşılaştırıp hastalığın mizacına uygun yemek yapıp ona göre tedavi yöntemlerine geçiyorlardı. Yani bu kitapta bu bilgiler de var. Tabii kısa kısa vermiş. Onun gerisini siz araştıracaksınız, bulacaksınız böyle. O şef doğuyor yani. Bütün mesela soğanın tabiatına bakıyoruz. İşte kuru ve sıcak tabiatlı mesela örnek veriyorum, orada tam ayrıntı anlatıyor da bütün şeyi var, tabiatı var. Ona göre sen de onu yapıyorsun.
Evet, nelere ihtiyaç duyuyoruz Enderun yumurtası için?
Evet, Enderun yumurtasında soğanlarımız var. Evet, soğanlarımızı da Enderun yumurtası için şöyle söğüş doğrayacağız. Sadece bunu söğüş doğrayacağız. Böyle uzun uzun kalacaklar. Onlar böyle yağda eriyip lime lime olacak.
Aslında çok fazla malzemesi olan bir yemek değil bu Enderun yumurtası. Nelerimiz var? Yumurtamız olacak, soğanımız olacak, pastırmamız olacak, bir de sade yağımız olacak. Bu kadar az malzemeyle, yani az malzeme ama hepsi yani kallavi malzemeler tabii ki. Ama buna zamanı da ekleyerek ve sabırla birlikte bambaşka bir boyuta ulaşacağını düşünüyorum. Şu ana kadar saray yumurtası yedim ama Enderun yumurtası hiç yemedim. Yani hayalimde çok güzel olacağını düşünüyorum. <laughs>
Evet, şimdi bak şimdi bu yumurta yapına baktığımızda basit gibi görünüyor ama bunun çok güzel ayrıntısı var. O pişirme derecesi, o pişirmenin bir dakika uzaması veya kısalması ve bunun harlı ateş ve hafif ateşte pişmesiyle alakalı olarak bu soğan tadını rezil de edebilirsiniz, vezir de edebilirsiniz. O sizin ellerinizde. Zaten kitapta da o var. Mesela aşçıbaşı o ilk başlarda yemek yanıyor. O bir dakika geçmesini çıplak ele tutup böyle hop ocaktan alıyor ki o bir dakikada o tadından zarar gelmesini istemiyor. Elini yakmaya göze alarak o hareketi yapıyor yani. O da önemli yani. Şu an onlar bu zamanda şimdi ona çok dikkat etmiyoruz ama pişmenin bir dakika bile gecikmesi veya ateşin harının biraz daha fazla olması yemeğin tadını çok çok inanılmaz etkiliyor.
Kitabın yazarından biraz bahsedelim. Bu kitap aslında 2018 yılında çıkmış. Yani biz bile biraz geç keşfettik diyebiliriz bu kitap için.
Evet.
Kitabın yazarı Saygın Ersin bir aşçı değil aslına bakarsak. Ama çok iyi bir araştırmayla zaten biz röportajlarını izledik. Yani 1,5-2 yıl sadece bunun araştırma süresi sürmüş, kitabın araştırma süresi. Zaten kitabı okuduğunuzda ne kadar detaylı bir araştırma olduğunu fark edebiliyorsunuz. Daha sonrasında bir aşçıbaşının hikayesini görüyoruz kitapta ama sadece hani biraz önceden beri size diyoruz ki yemek şöyle pişirilir, içerisinde tarifler var. İşte Osmanlı mutfağına ait kesim yöntemlerin isimleri var. Osmanlı mutfağına ait evet bir giriş kapısı, tamamen kapsamlı bir bilgi vermiyor ama sizin için bir giriş kapısı açıyor. Ama böyle bir kitap sıkıcı mı peki?
Hayır, hiç sıkıcı değil.
Çünkü güzel bir kurguyla kurgulamış kitabı.
Bildik zaten ne var? Evet.
Bir aşk hikayesi var. Aşk hikayesiyle harmanlanmış.
Evet.
Arkasında zaten şöyle diyor, çok hoşuma giden bir cümle bu. Gastronomi ile harmanlanmış, aşkla tatlandırılmış bir tarih yolculuğuna çıkıyoruz. Gerçekten bu kitabı çok iyi anlaşmış.
Evet, o söz cuk diye oturmuş yani.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Aşkla tatlandırılmış bir kitap gerçekten. Mesela çok kitap okumayı sevmeyen insanlar için bile bu kitap sürükleyici bir kitap olabilir. Bak şu an duygulandım, gözlerim sulandı. <laughs> Evet, soğanlarımızı bu şekilde doğradık. Şimdi bunları sade yağ ile, bol sade yağ, sade yağımız yok, tereyağı kullanacağız. Sade yağı da yine yapımı YouTube kanalımda var. Biliyorsunuz Osmanlı mutfağında hep sade yağ kullanılıyordu. Şimdi biz de onu bol tereyağında böyle pişireceğiz. Kısık ateşte. Ondan sonra pastırmalarımızı içeceğiz. Evet, Enderun yumurtası için şöyle bol tereyağımızı atıyoruz. 3 soğanımız için. Bunu eritiyoruz güzelce. Ondan sonra soğanlarımızı atacağız.
Şimdi biraz ben de kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. Kitabımızda bir aşçıbaşı var ama aşçıbaşı aşkına kavuşmak için yemekleri kullanıyor. Yemeklerle ifade ediyor aşkını ve küçüklükten itibaren görüyoruz ve nasıl bir aşçıbaşı olmuş onun hikayesini kitapta okuyoruz. Peki aşçıbaşı olana kadar çeşitli yollardan geçiyor değil mi? Sadece yemek yapmayı öğrenmiyor.
Evet, burada şey var mesela, bu aşçıbaşı özel yetenekli, zaten doğuştan özel yetenekli bir çocuk ve Pir-i lezzet olarak geçiyor ve aşçıların piri. Bunu keşfettiğin, aşçılar bu kişiyi keşfettiğin küçüklükten hem alıyorlar, özel eğitime tabi tutuyorlar ve özel eğitimlerle başlayıp bu şekilde en sonunda bütün eğitimlerini tamamladıktan sonra Piri lezzet olabiliyor.
Sarayın baş aşçısı durumuna da geliyor zaten.
Evet.
Kitapta da bunun hikayesini görüyoruz. Bu kitapta bir sürü hocalarından, üstadlarından da bahsediyor. Tabii ki bu aşçıbaşı olana kadar bir sürü eğitimden geçiyor. Kitapta şöyle bir yer var. Orayı okumak istiyorum.
Evet.
Biraz kitaptan da fikir versin. Kitabı okumadan önce bu videoyu izlemeyin. Biraz spoiler içerir. <laughs>
<laughs> Niye canım? Oradan işte meraklandırır işte insanları.
Evet ama biraz baştan söyleyelim. Spoiler içeriyoruz diye.
Evet, şimdi soğanlarımı atıyorum. Tereyağım güzelce eridi. Evet, soğanlarımızı atıyoruz. Böyle uzun bir süre kısık ateşte ağır ağır pişecek bu soğanlar. Kesinlikle altını açıp harlayıp soğanlarımızı yakmayacağız. Böyle usul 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 harlayacağız. Hatta o kitapta şey var, böyle ateş harlandığında hemen kalfasına kızıyor. Kalfasına hemen kül atıyor közün üstüne. Hemen ateşi böyle düşürüyor, öyle pişiriyor.
Şimdi ben kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. Çok hoş burası çünkü. Tezgahın üstünde bir tutam tuz, küçük bir kase bal, yarım bir limon ve küçük bir kırmızı biber vardı. Usta hepsinin tadına bakmasını istemişti. Aşçıbaşı da bakmıştı. Tuz tuzlu, limon ekşi, bal tatlı, biber de acıydı. Bunlara tat denir demişti usta. Sonra küçük bir havuç almış, çabucak soymuş, üzerine limon sıkmış, biraz da tuz gezdirmişti. Ye demişti uzatarak. Aşçıbaşı havucu kemirirken iki ince dilim de peynir kesmişti. Birinin üstüne bal dökmüş, diğerinin üstüne de boylamasına ikiye böldüğü kırmızı biberi koymuştu. Ye demişti bir kez daha.
Aşçıbaşı biberli peynirden ısırdığı lokmayı yuttuktan sonra işte diye devam etmişti Adem Usta. Bunlara da lezzet denir. Hepi topu 4 tat vardır ama lezzetler sonsuzdur.
İşte olay bu.
Çok güzel ifade edilmemiş mi?
İşte olay bu. İşte bu kitabı ders diye okutmak lazım aslında. <laughs> Yani şimdi biz de bu işin öğretmeni olduğumuz için şimdi bu kitabı alıntılar olarak şimdi öğrencimize zaten bu konularda direkt buraları vurgulayacağız.
<laughs> Aynen öyle. Gerçekten.
Tatları, lezzetleri.
Ve aynı zamanda zaten ben bütün öğrencilerime bahsettim şimdiden, karşılaştım okuması. Bence bir gastronomi öğrencisinin mutlaka okuması gereken kitapların başında geliyor diye düşünüyorum. Ya sadece dediğim gibi bir de yani tek bir alandan bahsetmemiş. O kadar çok geniş alandan bahsetmiş ki. Yani o kadar çok şeyi vurgulamış ki. O çok hoşuma gitti açıkçası. Başka bir bölümde yani sonlarına doğru şurayı da okumak istiyorum. Soğanlarımız pişerken.
Bir dakika, soğanların altını kısayım. Evet, soğanların altını kıstık.
Kapak kapatıyor muyuz üstüne?
Şimdi kapağımızı da kapatalım, böyle güzelce buharında pişsin.
Derken üstad o dinç sesiyle lezzetlerin ne kadar az ismi var değil mi diye sormuştu. Bildiğin lisanları düşün. Her şeyin bir ismi vardır. Havanın, rüzgarların, yağan yağmurun, karın, renklerin ve seslerin. Oysa lezzetlerin çok az ismi vardır. Tatlı, tuzlu, ekşi, mayhoş, yanık, buruk. Daha kaç tane sayabilirsin ki? Ya kuyuya iki elin parmaklarını geçmez. Bu yüzden insanlar lezzetleri birbirlerine hep bir şeylere benzeterek yarım yamalak anlatırlar. Soğanlı gibi derler mesela. Oysa soğan lezzetin ismi değildir. Sadece bitkinin ismidir. Lezzet dilde başlar ama dilsizdir derler ya, doğrudur. En azından yeryüzündeki hemen herkes için doğrudur. Ama Pir lezzet bu lafa güler geçer. Çünkü o lezzetin de bir dil olduğunu bilir. O yeryüzündeki tüm tatların birer ismi olduğunu öğrenmiştir. Pir lezzet, Piri lezzetin en büyük yeteneği budur işte. Bu yüzden herkesten daha iyi yemek yapar. Çünkü o lezzetleri anlayabilmektedir ve zaman içinde onlarla anlaşmayı da öğrenir. Tatları etlileştirir, onları yükseltir ve alçaltır. Onlarla oynar. Yani yeni lezzetler yarattıkça yeni isimler öğrenir ve yeni isimleri keşfeder.
Evet. İşte Piri lezzetin özelliği de burada geliyor. Lezzetin ismi, her lezzetin ismi var.
Çünkü bir isim verdiğin zaman onu anlamaya başlarsın. Ama biz soğanlı gibi dediğimizde, tam tarif edemediğimizde aslında onu biraz geçiştirmiş oluyoruz.
Evet.
Ve bir yemeğe, bir yaptığın işe verdiğin özen buradan da kendini gösteriyor.
Evet.
Yani sadece yemek yemekle ilgili değil. Sadece o gıdalarla ilgili de değil. Çok boyutlu bir katman aslında.
Evet. Şimdi de pastırmamızı yapacağız. Enderun yumurtamızın. Şimdi tabanına şöyle bakır sahanımızın tabanına su koyuyoruz. Şöyle 4 cc kadar. Sonra pastırma dilimlerimizi çemeni sıyrılmadan, çünkü o çemen de ona renk verecek, tat verecek, koku verecek. Şimdi bunları da böyle koyuyoruz.
Bunlar da yine en kısık ateşte yumuşayana kadar güzelce pişecek. O çemenin rengini o dibindeki su kıpkırmızı alacak. Evet, bunu ateşe koyalım şimdi. Evet, soğanları kısık ateşte gördüğünüz gibi güzelce eriyorlar. Görüyorsunuz bol tereyağında olunca böyle güzelce pişiyor. Ve ateşimiz kısık. Evet, şimdi tekrar yine ağzını kapatıp pişiriyoruz. 10 dakika geçmişti ama tamamen böyle güzelce eriyene kadar pişiriyoruz. Buna ben biraz daha su ekledim. Bir koyduğum kadar daha. O şekilde yarım saat pişti. Pastırma yapalı yarım saat oldu. Şimdi bunun altını kapatıp kenara alacağım. Evet, soğanlarımız 40 dakikadır pişiyor. Evet, hafiften rengi dönmeye başlamış. Biraz daha olduktan sonra işlem tamam. Oo, yumuşacık olmuşlar. 50 dakika soğanlarımız pişti. Şimdi pastırmayla soğanlarımızı birleştireceğiz. Evet, şimdi soğanlarımız tam 50 dakika pişti. Evet. Soğan yumurtası biliyorsunuz 50 dakika bir saatte de buluyor. Çok kısık ateşte pişirdik. Renklerini gördüğünüz gibi hafif böyle kahverengiye döner gibi oldu. Çok da dönmeyecek. O zaman tadı değişir. O yüzden böyle sarı ile kahverengi arasında bir renk. Pastırmalarımız da oldu. Şimdi pastırmalarımızla birleştiriyoruz soğanlarımızı.
Yapması çok zor değil ama uzun zaman alan, sabır isteyen bir yemek bu. Ama yaptığında sonucu eminim harika olacak.
Evet. Zaten sabır isteyen yemekler basit oluyor. Ama o sabrı gösterirseniz, beklerseniz, evet, güzel sonuç.
O güzel sonuca ulaşabiliyorsunuz.
Beklemezseniz onun sonuca ulaşamıyorsunuz. Pastırma koyduktan sonra ocağımıza tekrar koyuyoruz. Altı çok kısık değil, birazcık daha açıyoruz altını. Ve burada şöyle güzelce şöyle alalım ocağımıza. Ve burada böyle güzelce şimdi bunu pastırmaları iyice ezeceğiz. Pastırma ve soğan böyle dans edecek adeta.
Üzerine de biraz şeker ve evet, iyice bir karıştıralım.
Sirke atacağız. Önce pastırmalarımızı ezelim. Evet, güzelce ezdikten sonra ezmeye devam edeceğiz. Biraz sirke atacağız. Üzüm sirkesi. Kendi yaptığımız üzüm sirkesi. Şöyle bir yemek kaşığı kadar attık mı?
Yeterlidir.
Tamamdır. Evet, sonra şöyle bir biçimlik şeker. Şekerimizi de atıyoruz.
Evet, sirkeyi gören soğanlar, sirkeyi gören pastırmalar kendini hemen bırakmaya başlıyor.
Pastırmalar kendilerini.
Sirkeyi attıktan sonra böyle 5 dakika hızlıca çırpıyoruz. Farkı gördün değil mi?
Evet, direkt kendini bırak.
<laughs> Evet, püre kıvamına doğru gidiyor.
İyice püreye doğru gidiyor.
Hiç böyle yerken ağzınıza soğan böyle hiç sertlik gelmeyecek, yumuşacık olacak. Evet, güzel bir kıvam aldı. Şimdi altını kapatıyoruz.
Kapağını da kapatıyoruz.
Kapağını da kapatıyoruz.
Yumurtalarını kırmadan önce birazcık demlenmeye bırakıyoruz.
Evet. Bu demlenme olayı da önemli gerçekten yemeklerde. Şimdi hani hemen yaptığınız bir pilav olsun, bir sebze olsun, et yemeği olsun mutlaka önce bir demlenmesi gerekiyor. Onu piştiği direkt koyarsanız o tadını almıyor değil mi?
O yüzden yemek yapmak sanat.
Yemek yapmak gerçekten sabır ve incelik istiyor.
<laughs>
En ufak bir püf noktası bile lezzeti çok çok yani değişiyor. Hani derler ya el lezzeti. El lezzeti işte burada geliyor işte. Hani en ufak bir ısı ayarı, en ufak bir zamanlama ayarı yemeğin tadını gerçekten çok çok değiştiriyor. İşte malzemenin seçimi. Bunların hepsi işte size ne olarak el lezzeti olarak geri dönüyor. İşte ustaya sen onu anlayamazsan o ayarı yaptığını göremezsin gözlerinde ama fark edemezsin ama o ince ayarlarda gerçekten çok büyük lezzet farkları doğuyor.
Şimdi o demlenirken birazcık daha kitaba değinelim mi?
Evet, değinelim.
Şimdi şöyle kitabın kapağını göstermek istiyorum. Ben kapağını bile çok beğendim. O kadar her şeyini beğendim ki.
<laughs>
<laughs> Burada bir tane kaşık ve anahtar şekli kullanılmış. Bence kitabı da çok güzel anlatan bir kapak olmuş, değil mi?
Evet.
Bir de kapağında şey yazıyordu. Ben bu kitabı okumadan önce işte bu roman Türkçe yazıldı, 17 dile çevrildi falan diye çok iddialı bir cümle olarak fazla abartılıyor mu acaba? Beni ne bekliyor diye düşünmüştüm ama yani gerçekten olan takdirini hak eden bir kitap olmuş. Gerçekten de 17 dile çevrilmiş. Bu da bence ayrıyetten onun başarısını gösteriyor.
Tabii canım. Ya çok güzel bir baş 17 ne demek yani. Saygın Bey'den de bahsedelim istersen.
Evet,
<laughs>
<laughs> kendisiyle tanışamadık tabii ki ama kitabı araştırırken birçok röportajını izledik.
Evet.
Yani bulabildiğimiz röportajlarını izleyip onu tanımaya çalıştık. Kitabı o kadar çok beğenmiştik ki beğenir ve bitirir bitirmez Instagram'da paylaşmıştı. Herkes de paylaşıp herkesin görmesini istedik. Saygın Bey'i de etiketledik. Sağ olsun kendisi de çok nazik bir dönüş yaptı bizlere, değil mi?
Evet. Evet, güzel bir dönüş yaptı. İletişime geçtik. Gayet de Ilımlı cevaplar verdi ve isteklerimizi <laughs> yanıtladı.
Evet, teşekkür ediyoruz biz kendisine. Hem bu böyle güzel bir kitap yazdığı için hem de nazik karşılamaları için. <laughs>
Evet, gerçekten teşekkür ederiz bu kaynağı bizimle buluşturduğu için. Biz çok yararlandık, feyiz aldık, ilham aldık. Biz de zaten yeni bir kitap projesimiz var. Yazıyoruz, yazmaya başladık. İnşallah biz de böyle güzel sonuçlar elde ederiz.
İnsan çok imreniyor böyle görünce.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Sonra kendi yaptığı birçok şeyi beğenemiyor. <laughs> Ya bence bir kitap zaten böyle olmalı.
Aynen öyle.
Yani bize hem sürüklemeli, hem anlatımıyla zenginleştirmeli, hem içinde bilgiler vermeli. Ama bittikten sonra da kitabı bitirip bir kenara koymamalıyız. Onun yarattığı o etkisi devam etmeli, değil mi? Bir taraftan da yani hem onun verdiği o çok güzel hissi devam ediyor.
Evet, evet.
Hem de şey yani aa evet bunun devamı gelmeli, araştırmalıyım. Aa bak burada bu varmış, burada şu varmış diye daha ilerisini öğrenmeye teşvik ediyor.
Evet.
Gerçekten çok başarılı.
Notlar da alıyoruz. Alttan çizdiğimiz bilgiler de oluyor ki hani bunu da öğrencimize paylaşmak isteyelim. Hani biliyorsun bilgileri ama edebi dille aktarılması da çok farklı bir şey oluyor. Mesela evet bizim bildiğimiz bilgiler var, çoğu bilgiler ama o edebi dille öyle bir aktarılmış ki aa evet ya bunu böyle aktarmalıyım diyorsun.
Çok daha etkili.
Ve onu da örnek alıp öğrencilere bu şekilde aktarmayı istiyoruz yani. Hani bildiğim şeyi aktarmak da önemli. Burada o da çok güzel olmuş.
Bir de küçük küçük şeylere değinmiş ya, daha fazlası için sende de bir istek uyandırıyor. Ya evet ben de şöyle bir şey yapabilirim. Ya hatta bu kitaptan sonra birkaç proje düşündük.
Evet. Evet.
İnşallah gerçekleştirebiliriz onlarla ilgili. Ama bu kitap ilham verdiği, biz ya da en azından bizlere ilham verdiği kesin.
Evet. <laughs> Yok baksana ilham vermiş 17 dile çevrilmiş.
<laughs> Sadece bize değil yani.
<laughs> Yani. Evet. Şimdi o kap biraz derin olduğu için bu sahanımızı aldık. Sonra pastırmaya iyice çıkmamız gerektiği için derin kap kullanmıştık. O kapta dinlendirdik. Sonra yumurta kıracağımız zaman da sahanımıza, bakır sahanımıza aldık karışımımızı. Şimdi yumurta kıracağız. Altını yakacağız.
Son nokta.
Ve sonunda tadacağız.
<laughs>
Kitapta tarifler var derken yani şöyle şey beklemeyin. 100 gram tereyağı, 10 gram bu şu bu diye böyle bir tarif yok. Sadece içinde olması gereken malzemelerden bahsediyor. Nasıl yapıldığını anlatıyor. Hani böyle edebi dilde anlatıyor. Tarifin gerçek ölçüsünü bulmak için tabii araştırmanız gerekiyor. O bilgiye biraz sahip olmanız gerekiyor.
Evet. Osmanlı tarifine, yani bunlar yeniden üretilmiş yemekler değil, Osmanlı mutfağında olan yemekler kitabın içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi tarife ulaşmak için sizlerin araştırmanız gerekebiliyor.
Bulmanız gerekiyor. Biraz uyarlamanız gerekiyor. Mesela biz şimdi devamlı yemek yaptığımız için şimdi bu yumurtayı yaparken çok ölçüyü aramamıza gerek yok. İçinde olduğumuzu bilip ölçüleri artık kendimiz göz kararı yapabiliyoruz yani. Miktarları belirleyip o şekilde yapabiliyoruz.
Ama kitap için şu uyarıyı verebiliriz herhalde. Aç karnına okumayın.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dediğimiz gibi kitapta böyle gözünüze canlanıyor. <laughs> Böyle bir badem helvası tarifi var. <laughs>
Hele bir badem helvası.
Toz bademler böyle tereyağında altın sarısı oluyor. Şerbetini veriyorsun. <laughs>
<laughs> Hadi biz Enderun yumurtamıza geçelim.
Evet. Evet.
Evet. Yumurtamızın altını yaktık. Biraz şimdi tuz atmamıştık buna. Biraz tuzumuzu serpelim. Çok da atmayalım. Şimdi pastırmamızın da çemeninde tuzu var. Çok bir tuza gerek yok. Çok bir yarım çay kaşığı kadar. Evet, gördüğünüz gibi hemen böyle bir kabardı. Tuzumuzu biraz şöyle karıştıralım. Şimdi yumurta zamanı. Ve şöyle beyazlarını karıştıralım ama sarıları bütün dursun. İyice karıştıralım. Tamamdır. Altını kıstık. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Ve birazcık da böyle sarıları pişmesi için bekleyeceğiz. Evet, şimdi altını kapatıyoruz ve yine biraz böyle demlenmeye bırakıyoruz. Ve sonuç harika. Ve mutlu sona.
İşte geldik. <laughs>
Bir saatin sonunda <laughs> bu güzel yumurtamızın tadına bakacağız. Evet, şöyle göz patlatma.
Şöyle.
Oo.
Aynen.
<laughs>
Şöyle soğanından pastırmasına. Efsane. Mükemmel.
Gerçekten mükemmel ya.
<laughs> Harika. Yapın yaptırın efendim. Önce kitabı okuyun. Sonra Enderun yumurtası mutlaka yapın.
Evet.
<laughs>
Gerçekten mükemmel ya. Bu Enderunlar ağzı biliyor musun Enderun Hoca? <laughs>
Evet, bugünlük programın sonuna geldik. <laughs>
Gelemiyoruz sonuna. Müthiş ya. O soğan var ya, sanki yok gibi böyle. Değil mi? Sanki ağzı eriyor.
Soğan bambaşka bir şey dönüşmüş ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir soğanın bu kadar güzel olabileceğini kimse iddia edemez yani. Bunu yemeden.
Aynen öyle. Aynen, mutlaka deneyin bu tarifi. Bu tarife ve kitaba bayılacaksınız. Evet, Orhan Şef'le yemek kitaplarından tarifler serimiz devam edecek. Böyle beğendiğimiz yemek kitaplarını size tanıtacağız. Ve bu şekilde böyle güzel bir seriye yola çıkacağız. Hadi bakalım, Orhan Şef'le hiçbir zaman pişman olmayacaksınız.
Lezzet kötü. <laughs>
Olmazsınız değil mi? Sen pişman oldun 15 seneden beri.
Ben olmadım. Ben hiç olmadım. <laughs>
<laughs> Evet. Afiyet olsun. En güzel tarifler, en kültürlü tarifler sizinle olsun. <laughs>